Merhaba arkadaşlar. Würth motor temizleyici spreyi deneyeceğiz. Motoru çekelim Hüseyin Bey. Motorun hali içler acısı. Su bile değirmedik. Dediler bu temizliyormuş. Biz de deneyeceğiz bunu. Motor soğuk. Bismillah deyip başlayalım. yirmi santim mesafeden diyordu ama nereden başlasak bilemedim şimdi. Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Uy. Buraları da şey yapalım da. Bayağı azaldı. Bitti bitecek. Sıkalım artık hepsini. Değil mi?
Evet.
Ben böyle yarım mıydı ya? Başka videolarda böyle daha çok gidiyordu sanki. Vay be. Bitti. Bunu bekleyeceğiz biraz. beş on dakika. Ondan sonra bezden sileceğiz. Evet. Durduralım. Sildikten sonra devam ederiz. Evet, şimdi de biraz bekledik, siliyoruz. Şurayı çeker misin abi? Şu bak, silmediğim yer akünün üstü. Bayağı etkili bir şey ya. Güzel yani.
Evet.
Uçucu bir madde olduğu söyleniyor. Elektrik aksama zarar vermiyormuş. Bakalım.
Keşke şuraları da silseydik.
İşte biraz sanki şey yetmedi yani, böyle az mı geldi ne bileyim. E bizim motor çok pis olduğu için çok şey oldu yani.
Ya da fazla sık.
Fazla mı sıktık ne yaptık bilemedim şimdi. Şu yerlerde orada birikmiş bu.
Buji kablolarını çıkarıp da silsene.
Uğraşmayalım diye şey yapmadım ya. Boşver.
Çıkalım. Miktarlar.
Ha? Evet. Şöyle elimin ulaştığı yerleri sildik.
Motorun son hali böyle. Başarılı yani, beğendik. Biz beğendik. Ürünü de çekelim Hüseyin Bey.
Reklam yapmıyoruz yalnız.
Yani sanki biraz az gibi geldi. Anca hani bir kere bir kullanımlık otuz lira. Yine iyi yani. Teşekkürler.